Aziz ve muhterem Müslümanlar, bugünkü hutbemizin konusu vatan bize emanettir. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Allah size yardım ederse artık sizi yenecek hiçbir kimse yoktur. Eğer sizi yardımsız bırakırsa ondan sonra size kim yardım edebilir? Müminler yalnız Allah'a güvensinler. Okuduğum hadis-i şerifte ise Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hangi amel daha hayırlıdır sorusuna şöyle cevap vermiştir: Allah'a inanıp onun yolunda cihad etmektir. Aziz müminler, üzerinde yaşadığımız vatan bizim için bir toprak parçasından çok daha fazla anlam ifade eder. Vatan, hür yaşadığımız ve hür yaşamak için her türlü hayasızca akıma göğsümüzü siper ettiğimiz yerdir. Bütün dünyalar verilse dahi bir karışından bile vazgeçemeyeceğimiz cennet yurdumuzdur. Vatan uğruna canını, cananını, bütün varını feda edip şehadet şerbeti içenlerin, varlığından vazgeçip gazi olanların bize miras bıraktığı mukaddes bir emanettir. Değerli Müslümanlar, bizler vatan müdafasını sadece bir toprak parçasını korumaktan ibaret görmeyiz. Bu toprakları vatan yapan yüce değerlerimizi muhafaza etmek için her türlü gayreti gösteririz. Bu vatanda yaşayan her ferdin canını, dilini, dinini, malını, neslini, şeref ve haysiyetini koruruz. Din, dil ve ırk ayrımı yapmaksızın mazlumların ve mağdurların yanında yer alır, bize bel bağlayanların ümitlerini boşa çıkarmayız. İstiklal ve istikbalimizin sembolü olan şanlı bayrağımızın gönderden inmemesi için mücadele ederiz. Şehadetleri dinin temeli olan ezanlarımızın dinmemesi için her türlü fedakarlığı göğüsleriz. Kıymetli müminler, Vatanı sevmek ve korumak her Müslüman için kutsal bir vazifedir. Düşman karşısında psikolojik, teknolojik ve ekonomik her türlü savaşa hazırlıklı olmak dinimizin bizlere emridir. Nitekim Cenab-ı Hak bu hususta şöyle buyurur: Ey iman edenler! Sabredin, düşman karşısında sebat gösterin, cihad için hazırlıklı ve uyanık olun ve Allah'tan korkun ki başarıya erişebilirsiniz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise hak ve hakikat yolundaki bu kutsal mücadele hakkında şöyle buyurur: Ellerinizle, dillerinizle ve mallarınızla Allah yolunda cihad edin. Aziz Müslümanlar, içinde bulunduğumuz ay ecdadımızın vatanını ve mukaddesatını koruma uğruna eşsiz kahramanlıklar gösterdiği nadide bir aydır. Şanlı ecdadımız iman dolu göğsüyle, cesaret ve kararlılığıyla nice Ağustos ayına damga vuran eşsiz zaferler kazanmıştır. Malazgirt'ten Kosova'ya, Mohaç'tan Büyük Taarruz'a kadar kazanılan zaferler bunun en büyük şahididir. Bu zaferler bize göstermiştir ki Allah'ın yardımı daima müminlerle beraberdir. İnananlar, Meta Nasrullah, Allah'ın yardımı ne zaman gelecek diye niyazda bulunduklarında Yüce Rabbimiz Ala inne nasrallahi karib, bilesiniz ki Allah'ın yardımı yakındır müjdesiyle müminleri daima desteklemiştir. Muhterem müminler, yurdumuzun üstünde tutan tüten en son ocak sönmeden vatanımıza namahrem eli asla ve asla değmeyecektir. Birlik ve beraberliğini her türlü menfaatin üstünde tutan, cesaret ve azimle çalışan aziz milletimiz hiçbir zilletin boyunduruğu altına girmeyecektir. Kardeşliğimizi, muhabbetimizi ve dirliğimizi bozmak isteyenler dün olduğu gibi bugün de kaybetmeye mahkumdurlar.
Zira hakkın yanında yer alanlar, adalet ve samimiyetle çalışanlar muhakkak ve muhakkak zafere ulaşacaktır. Batılın destekçisi olanlar, zulmün, korkaklığın ve karanlığın pençesine düşenler ise bir gün mutlaka ve mutlaka yok olup gideceklerdir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in beyanıyla hak geldi, batıl yıkılıp gitti. Zaten batıl yıkılmaya mahkumdur. Kıymetli Müslümanlar, geçmişten geleceğe onurlu yürüyüşünü sürdüren aziz milletimizin varlığı bu dünya için bir umuttur. Zalimlere karşı ayakta durmamız, mazlumlara kol kanat germemiz ancak vatanımızı, milletimizi ve mukaddes değerlerimizi topyekun savunmakla, madden ve manen güçlü olmakla mümkündür. O halde genciyle, yaşlısıyla ecdadımızı örnek alıp aynı imanı, aynı gayeyi, aynı azmi, aynı sadakat ve teslimiyeti bizler de hep beraber kuşanalım. Ülkemizi baskı altına almak, birlik ve beraberliğimizi bozmak, fitne ve fesatla bu aziz vatanı karıştırmak isteyenlere asla ve asla fırsat vermeyelim. Doğruluktan, iyilikten, hak ve hakikatten, Kur'an-ı Kerim'in yolundan, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yolundan asla ve asla ayrılmayalım. Hutbemi bitirirken tarih boyunca İslam'ın bayraktarlığını yapan, bu cennet vatanı bizlere emanet eden aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi bir kere daha rahmet, minnet